Evet sevgili EYT'liler, bildiğiniz gibi EYT Dernek Başkanı Sayın Gönül Boran Hanım bugün İyi Parti grup konuşmasında EYT'lilerin sorunlarını, dertlerini anlattı. İyi de oldu bu konuşma. İnşallah bu konuşmalar devam eder. Diğer partilerin grup konuşmalarında da dile getirirler. Daha güçlü bir şekilde EYT'nin sorunlarını anlatırlar. Şimdi grup konuşmasında yapmış olduğu açıklamayı ekrana getireceğim. Daha sonra zaten bildiğiniz gibi ben bir son yapmış olduğum bir iki videoda da meclisin içinden bir kişinin EYT'liler ne yapmalı sorusuna vermiş olduğu cevap şuydu. Dernek başkanının ve EYT'lilerin iyi hazırlanıp bunları partilere anlatması, kendilerini ifade etmesi gerektiğini söylemiştim. Ve bu da bir bir oluyor şu anda. İnşallah daha iyi olur. Bir açıklamaya bakalım. Daha sonra tekrar konuşacağız. İyi Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener son 2 yıllık ekonomik verileri paylaşırken 7 milyon EYT'li için sadece 10 milyar TL'nin yeterli geldiğini söyleyerek kendi deyimiyle emeklilikte saraya takılanlar Genel Başkanı Gönül Boran Hanım'ı kürsüye davet etti.
Milletin kürsüsünde Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün en veciz sözlerinden biridir. Der ki, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Milletin bir ferdi olarak bugün bu kürsüde olma imkan ve gururunu yaşatan Sayın Genel Başkanım Meral Akşener'e sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Bizler emeklilikte yaşa takılanlar olarak 8 Eylül 1999 yılında çıkarılan ve hukuk normlarına uygunsuz şekilde aleyhte geriye işletilerek 4447 sayılı kanunla anayasal hakkımız olan emeklilik hakkımızın ötelenmesi ve 2008 yılında 5510 sayılı yasayla aylık bağlanma oranlarının %70'lerden %28'lere düşürülmesiyle bağlanacak emekli maaşları hiç edilmiş, 21 yıllık mağduriyete mahkum edilen Türkiye Cumhuriyeti'nin öz ve asli milletinin emekçileriyiz. Son günlerde sosyal medya üzerinden konuşulan bir kuşak var. Gençlerimiz Y ve Z kuşağı. Onlar kendilerini her platformda ifade edebiliyorlar. Bense bugün burada bu kürsüde sizlere başka bir kuşaktan bahsetmek istiyorum. 21 yıldır yaşadıkları sıkıntıları görmezden gelinen, yok sayılan X kuşağı. Oysa ki hep var olan ve burada olan emeklilikte yaşa takılanlar.
Bu kuşak Cumhuriyet tarihimizin en büyük mağduriyetlerini yaşayan, fedakar, cefakar, hep daha fazla bir bedel ödenmesi istenilmiş, haklarını istediğinde de devletine, devleti yük olarak olacaksın demiş. Bırakın yük olmayı, olumsuz şartlarda bile çalışıp üreten, devletine istenilenden fazlasıyla vergisini ve primini kuruşu kuruşuna ödeyen bir kuşaktır X kuşağı. Bu kuşak bir gecede çıkarılan ve hukukun evrensel kuralları hiçe sayılarak geçmişe de uygulanan bir yasa olması yüzünden hakları gasp edilen, hayatları, gelecek planları, aileleri yok sayılan Ayşelerin, Ahmetlerin, Fatmaların, Hüseyinlerin, Alilerin kuşağıdır. Peki emeklilikte yaşa takılanlar neler yaşadı, neler yaşıyoruz, ne istiyoruz? Başından şöyle bir düşünecek olursak, çalışma hayatımıza ilk girdiğimiz sisteme biz devletimizle kadınlarda 20 yıl 5000 iş günü, erkeklerde 25 yıl 5000 iş günüyle iş günü sonunda emeklilik hakkı kazanacağımız bir sözleşme yaptık. Gel gör ki tabiri caizse maç oynanırken devleti yönetenler tarafından tek taraflı kurallar değişilerek hakkımız iptal edildi, ötelendi. Anayasanın eşitlik ilkesi de başta olmak üzere hukuk normlarına aykırı bir şekilde geçmişe şamil uygulamasıyla kimimize bir yıl, kimimize de 17 yıl yaş haddi eklendi. İşte tam da bizim mücadelemiz, hak arayışımız burada başladı. Önce emeklilik hakkımız ötelendi. Ardından 2008 yılında Sosyal Reform adı altında çıkarılan, adının ABO olarak bilinmesi, açılımında da aylık bağlanma oranlarının düşürülmesiyle bu kez de bağlanacak maaşlarımız kuşa çevrildi. 28-30 yılla çalışanın adeta cezalandırıldığı bir yasayla 2001 yılı öncesi bağlanan emekli maaşlarının en az asgari ücret tutarında olduğu ama bugün bağlanacak maaşların 1000 lira, 1300 lira eksiğiyle bağlandığının örneklerini her defasında görüyoruz, yaşıyoruz.
Bu sadece bir parasal konu değil. Bugünün şartlarında kuşa çevrilen maaşlara mahkum edildiğimiz için insan onuruna yaraşır bir yaşama yetmeyecek maaşlar aslında vicdani bir meseledir. Bitmedi. Çocuk yaşta çalışma hayatımız stajla başladı. Elimize tutuşturulan sigorta kartımızla artık sizler sigortalısınız denildi. Ama ilerleyen süreçte gördük ki maalesef bu sözün yasalarda geçerli olmadığını gördük. Burada da bir staj mağduriyetimiz başladı. Bugün geldiğimiz noktada Sosyal Güvenlik Kurumu sistemine anonim şirket muamelesi yapılmaktadır. Sosyal devlete yakışan emekçilerin ellerinde ne var ne yok almak değil, aksine olması gereken var olan mağduriyetlerinin çözümüne, çözüme kavuşturulmasına ben işçime, emekçime daha nasıl ek fayda sağlayabilirim çabası içerisinde olması gerekmektedir. Yıllardır ödediğimiz primlerimizin varlılığı ortadayken, işsiz kalırken, işsiz kaldık ve genel sağlık sigortasından maalesef bir prim ödemeden faydalanamaz hale geldik. Üstüne işsizliğin verdiği yükle ödeyemeyen arkadaşlarımızın bir borç yükü olarak genel sağlık sigortası primi yüklenmiştir. Önce millet diyerek milletin güvenini ve oyunu alanlar ilk fırsatta da aynı millete sırtlarını döndüler. Buraya kadarki durumun vehameti bu kadar ciddiyken bir dönem BES yani bireysel emeklilik sistemi getirilerek bir fon oluşturuldu. Gelir elde etmek istenildi. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada yine aynı X kuşağı dediğimiz bizler hep mağdur edilmiş olduk ve de geleceğimiz olan gençlerimize, evlatlarımıza ayrıca bir mağduriyet doğurmuş oldu. Zaten ay sonunu getiren, sonunu zor getiren on binlerce emekçiler sistemden kendi isteğiyle ayrıldılar, tutmadı. Bu da yetmedi. Şimdi de taslak halinde bulunan BES'i TES yani tamamlayıcı emeklilik sistemi yaparak yıllarımızın yıpranmışlığımızın, alın terimizin, emeğimizin birikiminin karşılığı olan kıdem tazminatımıza el uzatılmak isteniliyor, göz dikilmek isteniliyor. Üzülerek görüyoruz. Kıdem tazminatımız vazgeçilmezimizdir. Şimdi burada bu kürsüde herkese sormak istiyorum.
Biz hakkımızı isterken milletimize ve devletimize yük müyüz? Yoksa yıllarca bu yükü omuzlamış bir kuşak mıyız? Mağduriyetlerimize mağduriyet katan yasalardan sadece emeklilikte yaşa takılanlar etkilenmedi. Bu yasaların esas mağdurları olacak Y ve Z kuşağı dediğimiz gençlerimiz, çocuklarımız olacaktır. Bütün bunlar bir tesadüf müdür? Yoksa bir planın parçası mıdır? Oralarını bizler bilmiyoruz. Biz işin o kısmında da hiç değiliz. Örgütlendik, çığ gibi büyüdük. Aramızda her partiye oy vermiş, gönül vermiş kardeşlerimiz var. Dava arkadaşlarımla bu konudaki sözlerimizin amacı kesinlikle siyaset değil, hak aramaktır. Her seçimden önce verilen EYT sorununu çözeceğiz vaadi seçimlerin arkasından unutuldu. Bu vaatte bulunmayan siyasetçi de kalmadı. Derdimizi anlayan, yanımızda olan muhalefet partilerinin vaatlerini görüyoruz, biliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Bahçeli de bu konuda söz verdi ama sözlerini unuttular. Kendilerine şunları hatırlatmak isterim ki, amacımız çaresizlik içerisinde yaşam mücadelesi veren, evlatlarının harçlık istemesinden çekinen anne babaların sabahını düşünün. Mutfağında tenceresi kaynamakta zorlanan, kirasını ödeyemeyen, elektrik, su, doğalgazı kesilen on binlerce haneyi gözünüzde canlandırın. Sonra da elinizi vicdanınıza koyup emeklilikte yaşa takılanları düşünün. Bizler ekstra bir şey istemiyoruz, sadece hakkımız olanı istiyoruz. Hakkımız olanı 17 yıla kadar ötelerken emeğin hakkını teri kurumadan veriniz diyen Peygamber Efendimizin gönül yüceliğinde anlamaya çalışın diyoruz. Bu kuşağın yaşadığı zorlu süreçlerin işimize, aşımıza, bize, kendimize ve psikolojilerimize olan olumsuz etkilerinden bahsetmiyorum bile. Eğer fedakarlıksa bizim kuşak zaten en büyük fedakarlığı yapmıştır.
Her birimizin vatan ve bayrak sevgisinden kimse zerre kadar da şüphe duymasın. Vatanımız için emek verdik, gerekirse seve seve de canımızı vermeye hazırız. Milletin istikbali siyasi ikballerden çok daha önemlidir. Ne acıdır ki çaresizlik içerisinde çare arayan, sabaha nafakası olmayan, çoluğunun çocuğunun yüzüne bakamayan ve umudu son bulup hayatına son veren arkadaşlarımız var. Duyun artık sesimizi, görün artık çaresizliğimizi ve Allah aşkına bitirin bu mağduriyeti diye haykırıyoruz. Yaşadığımız sorunlarımızı, uğradığımız hukuksuzluğumuzu yalnızca Millet İttifakı ve muhalefet partilerinin de dile getirmesini değil, iktidar partilerince de dikkate alınıp çözüm üretilmesini istiyoruz. Yaratılan çeşitli algılarla özellikle bütçeye yük görenlerin ifadeleri, çözümsüzlük politikaları ile mağduriyetlerimiz görmezden gelinemez. Bizi yok sayamazsınız. Biz bu milletin bir parçasıyız. Onlar da bu ülkenin partileri. Yaşadığımız sorunlarımızın çözümsüzlüğü Cumhur İttifakı'nın tercihidir. Erkekler daha ilgilidir, daha iyi bilirler. Denir ki maç oynanırken kural değişmez. Bir maça bu kadar bir hak görülürken görülen bu kuraldan insan hayatı niye muaf tutulsun ki? Bugün bizim davamızı haksız bulanlar, bizlere çok gördükleri hakka pek çok EYT'li arkadaşlarımdan önce kavuşanlardır. Son olarak kendimi bu mücadelenin başında biri olarak görmediğimi, her EYT'li gibi bu mücadelenin bir neferi olduğumu, bizimkisi bir yük değil, hak arama hikayesi diyerek verdiğimiz mücadelemizde bugüne kadar olduğu gibi kırmadan, dökmeden demokratik sınırlar içerisinde hakkımızı aramaya devam edeceğiz. Bunu yaparken de haklı olmaktan doğan gücümüzle ilk fırsatta birlik ve beraberliğimizle en güzel tepkimiz demokratik hakkımızı kullanırken sandıkta tercihimizi bizi anlayan, bizi dinleyen ve yanımızda olanlardan yana kullanacağımızı bir kez daha bu kürsüden hatırlatırız.
EYT Dernek Başkanı Sayın Gönül Boran Hanım yaptığı konuşma ayakta alkışlandı. Bazı satır başları şu şekildeydi. Maç oynanırken kural değişti. Kimimize 1 yıl, kimimize 17 yıl yaş haddi eklendi dedi. Ve biz siyaset yapmıyoruz, hakkımızı arıyoruz demesi de tekrardan alkışlandı. ABO'dan bahsederken yıllarca beklediğimiz aylıklarımız zaten bir kuş misali. Seçimlerden önce verilen vaatler unutuluyor. Biz de seçimlerde hangi siyasi parti bizim yanımızdaysa, kim bizim hakkımızı savunuyorsa biz de tercihimizi onlardan yana kullanacağımızı belirtmek istiyorum dedi. Sayın Meral Akşener'e teşekkür etti. İnşallah diğer grup konuşmalarında da bu şekilde EYT'nin sorun ve dertlerini anlatma fırsatı olur.